Değerli dostlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Eylül faşizminin astığı Erdal Eren'in ölüm yıl dönümü. Çocukların asıldığı günlerden çocukların istismar edildiği <clears throat> karanlık günlere geldik. Bu vesileyle Erdal Eren'in şahsında tüm devrim şehitlerini anıyoruz. Çocuklarımızı karanlık zihniyete teslim etmeyeceğiz. AKP-MHP iktidarının uyguladığı liberal, muhafazakar, gerici politikalar her gün bir yerde karşımıza kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet, tecavüz, taciz, istismar vakaları olarak çıkmaya devam ediyor. Açığa çıkan her çocuk istismarı vakasında iktidar farklı bir gündem yaratma, faili değil mağduru suçlama, normalleştirme, münferit bir olay gibi sunma politikalarıyla istismarın üzerine örtmeye çalışmaktadır. Böylelikle sorunun asıl kaynağı olan gerici politikaların sorgulanması engellenmekte, cemaatler, tarikatlar üzerinden toplumsal ilişkilerin yeniden şekillendirilmesi devam ettirilmek istenmektedir. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nda yaşanan son olay, iktidarın uyguladığı politikalarda suçüstü yakalanması açısından haklı olarak toplumsal bir infiale yol açmıştır. Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in 6 yaşındaki kız çocuğunu cemaatin mensubu olan ve o zaman 29 yaşında olan Kadir İstekli ile imam nikahı kıyıp evlendirilmesi kesinlikle münferit bir olay değildir. Tam aksine iktidarın laiklik karşıtı politikalarının cemaatler ve tarikatlarla girdiği çıkar ilişkilerinin bu yapılar eliyle toplumsal ilişkilerin dinsel referanslarla yeniden şekillendirilmesi girişimlerinin bir sonucudur.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Yaşanan her çocuk istismarı ideolojiktir, politiktir, siyasaldır. Bu nedenle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın çocuk istismarı, çocuğa yönelik istismar vakaları siyasetin konusu değildir. Bunlar son derece insani ve her zeminde, her toplumda karşılaşılabilecek meselelerdir beyanı korkunç bir çarpıtmayı içermektedir. Selefi olan bakanın bir kereden bir şey olmaz açıklamasından çok da farklı değildir. 6 yaşındaki bir çocuğun istismar edilmesi karşısında bu sözleri sarf eden bir bakanın bir gün bile o koltukta oturmaması, istifa etmesi gerekir.
Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa!
Aynı zihniyetten beslenen muhalefet partilerinden Saadet Partisi Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun konu gündemde tutulmamalıdır beyanı da sorunun kaynağının ideolojik olduğunun bir başka kanıtıdır. Hiranur Vakfı üzerinden açığa çıkan bu son olay alarm zillerinin çalınmasına yol açmıştır. Tarikat ve cemaatlerin oylarını kaybetmek istemeyen iktidarın İsmail Ağa cemaatinden çocuk istismarına yıllarca sessiz kalması, üzerini kapatması, olayı açığa çıkaranlar ve haberleştiren basın mensuplarının karanlık gerici yapılar tarafından hedef alınması, yaşananlara zemin sunanları ele vermektedir.
Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikata değil, eğitime bütçe. Eğitime bütçe.
Diyarbakır'da 13 yıldır süren davada mahkeme 16 yaşındaki ZM'yi istismar eden 3'ü korucu 8 sana iyi hal indirimi uygulanması, çocuğa cinsel istismarda bulunan Diyarbakır MHP eski il başkanının çocuk gülmüş denilerek beraat ettirilmesi iktidar politikalarının yargıdaki yansımalarıdır. İktidar erkek yargı eliyle failleri cesaretlendirmektedir. Zira İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede fesheden iktidar, çocuğu koruyan diğer ulusal ve uluslararası sözleşmeleri etkin olarak uygulamamakta, şiddet ve istismar faillerini cezasızlık politikalarıyla aklayarak bu çocuk yaşta evliliklerin ve istismarın suç ortağı olmaya devam etmesini sağlamaktadır. Öte yandan milyonlarca kız çocuğu bu ülkede eğitim hakkından ve sosyal haklarından yoksun bırakılmaktadır. Eğitimden uzak kalan kız çocukları ya ev içi emek sömürüsüne ya da erken yaşta evlendirilerek cinsel saldırıya ve şiddete açık hale getirilmektedir. Eğitim Sen'in Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2021-2022 öğretim yılı okullaşma istatistiklerinden yola çıkararak aktardığı verilere göre ilkokulda 195 bin, ortaokulda 298 bin, lisede 373 bin kız çocuğu eğitimin dışındadır. Açık öğretimde okuyan kız çocuğu sayısı ise 636.270 olarak belirtiliyor. Toplamda 1,5 milyonu aşkın kız çocuğunun eğitim sisteminin dışında bırakıldığını göstermektedir bu rakamlar. Eğitim hayatı sonlandırılan kız çocukları çocuk yaşta evliliğe zorlanarak şiddet, istismar riski altında yaşamaya mahkum edilmektedir.
BANDIRMA Demokrasi Platformu bileşenleri olarak bir kez daha ifade etmek isteriz ki çocuklarımızı bu karanlık zihniyete ve onun politikalarına teslim etmeyeceğiz. Çocuk evliliklerini meşrulaştıran zihniyetle mücadelemiz devam edecektir. Yargının bu ve benzeri davalarda cezasızlıkla sonuçlanan kararlarına yönelik tepkimiz ve adalet mücadelemiz failler en ağır cezayı alana kadar devam edecektir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bu vesileyle arkadaşlar bu olayı toplumun gündemine getiren, açığa çıkmasını sağlayan gazeteci, Bir Gün Gazetesi yazarı Barış Soykan, Timur Soykan'ı da buradan alkışlamanızı istiyorum. Kendisine sonuna kadar sahip çıkacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli dostlar, şimdi sözü Kız Çoder Derneği Başkanı Sibel Hanım'a, Sibel Hocamıza bırakmak istiyorum. Kendisi size kısaca seslenmek istiyor.